Evet, tam da yirmi iki yıl sonra olayın olduğu yerde bir park açılışındayız. Bu şunu gösteriyor. Acımasız katiller belki fiziken ayırıyorlar ama göründüğü gibi bu şekilde an, anılacak mekanlar yapmak suretiyle ayrıca bizler de onu ölümsüzleştiriyoruz. Yani ailesinin yanında bugün bu parka gelen, bu parkın yanından geçen herkes e, Necip Hablemitoğlu hocamızı mutlaka saygıyla anacak.
Bugün yirmi iki yıl önce bir silahlı saldırıda kaybettiğimiz, bugünümüze ışık tutan Türk aydını, büyük vatansever Necip Hablemitoğlu'nu anmak için buradayız. Ankara Büyükşehir Belediye'miz, Çankaya Belediye'mizle birlikte ismini yaşatmak için onun suikaste uğradığı bu caddede, bu mekanda, bu parka ismini verdi. Bunun için bu açılışta buraya toplanan bütün vatanseverleri Cumhuriyet Halk Partisi adına grup başkan vekillerim, genel başkan yardımcılarım, Çankaya, Mamak, Yeni Mahalle belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımla birlikte ve milletvekillerimizle birlikte saygıyla selamlıyoruz. Tarihi Kentler Birliği ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş nezdinde de oylamada Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde oy birliğiyle bu karara imza atan Ankara halkının seçtiği tüm belediye meclis üyelerine yürekten teşekkür ediyoruz. Hablemitoğlu gerçek bir vatanseverdi. on sekiz Aralık iki bin ikide karlı bir Ankara akşamında burada onu kaybettik. Ertesi gün gazetelerin manşetlerinde derin cinayet, derin suikast, başkentte kanlı pusu manşetleri atılmıştı. Çünkü o ileriyi gören ve Türkiye'nin nasıl bir tehditle karşı karşıya olduğunu halka anlatmaya çalışan aydın bir insandı. FETÖ'nün nasıl bir örgüt olduğunu o dönemde en iyi gören ve en iyi anlatan, en cesaretli anlatandı. Onun kitapları, makaleleri, söyledikleri dikkate alınsaydı şüphesiz on beş Temmuz hiç yaşanmazdı.
Cinayet iki bin ikide işlendi. O günden on beş Temmuz akşamına kadar geçen sürede iktidar hep bugünkü iktidardı ama bu dosya hiç kimsenin dikkatini çekmedi. Bütün çabalar beyhude kaldı. Ancak on beş Temmuz sonrası tozlu raflardan indirildi. Şengül Hanım ve Uyvar şimdi paylaşacağım bu anıyı çok yakından hatırlayacaklar. Katledilmeden dört gün önce Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Eskişehir Şubesi'nde yaptığı konuşma geçen Haziran ayında dava dosyasına girdi. Tahliyelerden bir yıl sonra girebildi. O konferansta Hablemitoğlu'nu izleyen dört şüpheli olduğu anlaşılıyor. O meşhur dörtlünün o konferansa da gidip kendisini iz-, her zamanki gibi izlediği, takip ettiği. Fakat video iki bin yirmi üçte davada tahliyeler yapıldıktan bir yıl sonra dosyaya girebiliyor. Ve bu video ancak bugünlerde hepimiz açısından aleniyet kazandı. Hablemitoğlu'na soruyorlar, aydınlarımız öldürülüyor, siz bundan korkmuyor musunuz diyor. Yanıt şöyle, ben kadere ve Allah'a inanıyorum. Böyle bir çekincem yok. Tek bir konu var, o da ülkemizin çıkarları. Bu devletin ayakta kalabilmesi ve bizim tam bağımsızlığımız. Türkiye'de en çok tehdit alan, hakaret alan kişilerden biriyim. Eşime sordum. Dedim ki on yedi yıldır evliyiz. İki çocuğumuz var. Ama benim gibi biriyle evli kalmak çok zor. Hiç rahatsız olmuyor musun? Çünkü zavallı her gün arabayı kontrol ediyor binmeden önce. Bak Fethullah Gülen'e karşı davada beş buçuk milyar kaybettik. Banka kredisi alıp ödeyeceğiz dedim. Eşim hiç önemli değil dedi. Kızlarımın cüzdanlarını getirdiler. Birikmiş paralarını verdiler. Bunlar benim için çok anlamlıydı. Onlar da hayatın katlanılması en zor ayrılığına, evlerinin önünde, gözlerinin önünde kanlı bir şekilde katledilmiş olan babalarına, hatıralarına hep birbirimize örnek olacak, herkese örnek olacak şekilde sahip çıkıyorlar. on sanıklı davada tutuklu sanık yok. Bir tane var ama o da tutuklandığından değil, adli kontrole uymadığı için tutukluluk haline dönüşmüş kendisine uygulanan yaptırım veya tedbir. Kritik sanıklardan birisi Levent Göktaş. Bulgaristan'da yakalanıp Türkiye'ye iade edilince tutuklandı ama kaçma şüphesi yok diye tahliye edildi.
otuz bir Mart günü temiz kağıt almış belediye başkanlarımız belediyeye gitmek üzereyken gözaltına alınıp kaçma şüphesi var diye tutuklanıyor. Her sabah sekizde belediyeye giden Ahmet Özer tutuklanıyor. Onda kaçma şüphesi var. Hatay'ın oy verip meclise yolladığı Can Atalay'da kaçma şüphesi var. Kızı Vera'yı okuluna bir kez olsun bırakmak dışında bir talebi olmayan Tayfun Kahraman'ın kaçma şüphesi var. Yurt dışına kaçıp Bulgaristan'da yakalanıp iade edilen Levent Göktaş'ın kaçma şüphesi yok. O yüzden tutuksuz yargılanıyor. Görünen o ki gerçek katili hepimiz biliyoruz. Gerçek katil şüphesiz Fethullahçı terör örgütü. O konuştukça o kadar hakaret, o kadar tehdit ve bu cinayet onların ipliğini pazara çıkaran birisi olduğu için kim olduklarını, niyetlerinin ne olduğunu gösteren birisini susturmak için işlendi.
Fırat abi. Hı? İyi sen.